Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine sizlerle birlikteyiz. Ee, bir günlük bir ara verdik. Transfer döneminde Boey süreci çok hızlıydı. Ee, sizlere an beyan tüm gelişmeleri e, Kağan Dursun YouTube ve Galatasaray gelişmeleri sayfalarından aktardım. Sacha Boey Türk futbol tarihinin en pahalı transferi oldu. Peki şimdi Galatasaray taraftarında sabırsız bir bekleyiş var. Ya şimdi para da geldi, ne olacak? Kim alınacak? Sağ bek yok, sol bek yok. Ee, sekiz on arası bir transfer yapılacak mı? Bunların hepsi tabii ki de düşünülüyor. Ee, Assignon'la alakalı çok büyük bir yanılgı var ortada. Ee, bunların hepsini konuşacağız ama onun öncesinde ben anonsumu yapayım. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Son üç gün kaldı. Sevdiğiniz futbolcunun imzalı tişörtünde kazanma şansı yakalamak istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz. İşte oldum, abone vesaire, e, tişört, yani algoritma bunları algılıyor. Buna dair bir e, yorum bırakıp videoyu beğeniyorsunuz. Bu kadar basit diyelim. E, Sacha Boey'nin hemen tekrardan bir üstünden geçelim bu opsiyonlarının ve bonservisinin. otuz milyon euro net. Ne demiştim maçtan sonra size? Teyitli bilgi. O zaman on beş diyorlardı, yirmi üçe gitti diyorlardı. Ne yazdım? Teyitli bilgi, Galatasaray yönetimi otuz milyon euro istiyor diye. Galatasaray yönetimi otuz milyon euronun üstüne bir de beş milyon euro bonus. Tabii ki de bu bonuslar e, hani gerçekleşmezse bir kısmı, oyuncu başka kulübe gitti mi o gerçekleşmeyenler de ödenecek Bayern Münih tarafından, ama ben e, Boey'nin bir aksilik olmazsa uzun süre forma giymesini bekliyorum Bayern Münih'te. E, onun yanı sıra işte iki tane hazırlık maçı, bunların yüzde ellisi Galatasaray'a gelirlerin vesaire, gayet çok iyi bir anlaşma. Ben Galatasaray yönetimini bu transfer için çok tebrik ettim. Şimdi bir şey daha için tebrik edeceğim. Angelino, Angelino son antrenmana çıktığında şöyle soru işaretleri oluştu. Ya geçen gün demediler mi abi bu gazeteciler, bu adam e, takım arkadaşlarıyla vedalaştı, bireysel çalıştı, son antrenmanına çıktı vesaire diye. Evet, Roma'yla menajeri anlaşma sağladı. Kulübüyle Roma anlaşma sağladı. Fakat burada Galatasaray yönetimi yine bir hamle yaptı. Dedi ki ya kardeşim biz bu adama kiralama bedeli ödedik tam sezonluk. E siz bu adamı götürüyorsunuz. Bizim kiralama bedelimizin bir kısmını ödeyin. Ve bu tip bir pürüz çıkınca transferde, ki bana göre çok güzel bir pürüz. Ee, Galatasaray yönetiminin tam yapması gereken hamle. Bu tarz bir pürüz çıkınca yani gayet normal değil mi? O yüzden Angelino'da bu arada gerçekten disiplinini tebrik ediyorum. Ee, hiç antrenman kaçırmadı. Ee, ayrılık süreci yaşansın, herhangi bir durum olsun. Hep takımla birlikte antrenmanlara devam etti. O işte e, vedalaşacağı gün sadece bireysel çalıştı. Oyuncu tekrardan takımla antrenmana çıkmak istedi. E, doğal olarak tabii ki de takımla beraber, hala sonuç olarak Galatasaray'ın oyuncusu ve takımla antrenmana çıktı. Tekrar söylüyorum, Galatasaray Angelino ile Roma, Leipzig'le Roma anlaştıktan sonra dedi ki bizim kiralama bedelimizin bir kısmını geri ödeyin. Biz bu adamı bir sezon kullanmadık. Roma bu arada e, Leipzig'le beş veya altı milyon euro civarı gene bir e, satın alma opsiyonlu kiralık şeklinde anlaşma sağladı. E, şu an çok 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 bir e, küçük ihtimalle pürüz çıkmazsa e, Angelino artık Roma'nın oyuncusu. Gelelim sol bek gündemine. Tekrar altını çiziyorum. Locko vesaire, hani Locko'nun ihtimali yok şu anda Galatasaray'da. E, Acuna ile alakalı da ben net bir durum olduğunu düşünmüyorum ki. Geçen de söyledim de hani e, net bir bilgi bulamadım Acuna ile alakalı diye. Zaten olumlu bir gelişme de yok. Zaten Galatasaray'ın e, birinci sıradaki seçeneği, yani birinci sıradaki adayı hala Rıdvan Yılmaz. Vallahi Rıdvan Yılmaz'ı Kasım'dan beri söylüyorum. Siz de şimdi diyeceksiniz ki bu Rıdvan Yılmaz'ı Kasım'dan beri söylüyorsun. Neden hala bu Rıdvan Yılmaz bitmedi? Anlatayım tek tek. Her cepheden şimdi tek tek e, konuşalım Rıdvan Yılmaz'la alakalı ne oluyor diye. Bir, Rıdvan Yılmaz Galatasaray'a kiralık gelmek istiyor. Bu arada oyuncu cephesiyle alakalı net bilgiyi sevgili Mehmet Özcan aktardı geçenlerde. Mehmet abi. Onun bir haberini daha vereceğim birazdan, Torreira haberini. Oyuncu cephesi Galatasaray'a kiralık olarak gelmek istiyor. Yani e, tamamıyla bonservisiyle değil, kiralık olarak. Galatasaray satın alma opsiyonlu kiralık almak istiyor. dört milyon euroluk teklifi reddetti. altı milyon euro teklif etti. altı milyon euroya da dediler ki bu altı milyon euroyu zorunluya çevirin. Okey. Rangers cephesi zorunlu satın alma şeklinde. Hatta ilk direkt bonservisiyle verelim dediler. Zorunlu satın alma şeklinde hani konuşuldu bu durumda. E onlar da şimdi oyuncusunu direkt olarak hani gönderecekse kiralık olup geri dönmesin, yani gidecekse tam gitsin kafasında. E, teknik direktör Clement Jeff de alınıyor şu anda. Onun e, işi görüldü sayılır. O bir bek alın bana, öyle ben dedi gönderirim. Jeff de, e, Jefte'nin imzası şu anda sonlara doğru geldi. Jeff de, e, Fluminense'li Jeff de e, Rangers forması giymeye çok yakın. O yüzden demiştim geçen gün Rıdvan Yılmaz için artık ortada bir durum kalmadı diye. Yani bu denklemde e, Rıdvan Yılmaz hem Rıdvan Yılmaz hem Galatasaray hem de Rangers'ı mutlu edecek bir çözüm aranıyor ancak burada birinin istediği olmayacak. Yani çünkü Rıdvan Yılmaz e, ya zorunlu satın alma kiralık artık ikna edilecek Rangers, Rangers'ın istediği olacak bu durumda ya da gene zorunlu olmayan opsiyonlu bir şekilde kiralanacak. Burada Rıdvan'la alakalı işte opsiyon istememe sebebi var. Ama ben ne olursa olsun Rıdvan'ın kısa süre içerisinde artık bir iki gün içerisinde sonuçlanacağını düşünüyorum. Rıdvan olmazsa artık Rıdvan için kapılar tamamıyla kapanırsa o zaman Acuna vesaire bu isimleri konuşabiliriz. Rıdvan'la alakalı çok olumsuz e, e, hani görüşler var ancak şunu söyleyeyim, Rıdvan Yılmaz Rangers'ta gayet toparladı. Güzel de oynuyor. Söylüyorum, Rangers taraftarından tepki var, biz bu adamı niye gönderiyoruz diye. Ve ayrıca şunu da bir belirteyim. Ee, yerli konusunu unutmayın. Gelecek yıl iki tane isim göndermek zorundasınız. Oraya iyi bir yerli alternatif şart. Galatasaray bilmiyor mu yabancı almasını oraya? Ve şu anda siz Fenerbahçe ile bu kadar sıkı bir şampiyonluk yarışındayken bilmediğiniz bir adama yatırım yapma ihtimaliniz yok, ligi bilmeyen bir adama. Yani nokta atışı bir transfer yapmanız lazım. Oynayan, ligi bilen ve bunun için en iyi seçenek Rıdvan Yılmaz. Rıdvan Yılmaz'ı konuştuk. Şimdi geçelim sağ bek konusuna. Sağ bekle alakalı, Rennes'le Assignon'la alakalı geçen gün e, dedim ki on dört milyon euro istiyor Rennes. Abi demez olaydım. Yok nereden biliyorsun? beş milyon euro istiyorlar. dört milyon euro istiyorlar. Instagram'da küfür kıyamet, transferin ücreti senin yüzünden artıyor falan. Ben nasıl arttırayım kardeşim transferin ücretini? İnanılmaz derecede tepkiler. Kardeşim siz bu hani bu tepkileri gösterene söylüyorum. Bu tepkileri üç dört gün önce ee, hiçbir bilgi, hiçbir teyidi olmadan Assignon beş milyon euro civarında bir rakama Galatasaray'da diyen sayfalara gösterin. beş milyon euro civarı bir rakama nasıl bitti Assignon kulübü on dört milyon euro isterken? Ama bu süreç herkese gösterecek. Nasıl gösterecek? Dünkü haberlere bakın. Galatasaray Assignon'u beş milyon euroya ikna etti kulübünü, ancak e, zorunlu satın alma olmasın, opsiyon bizde olsun şeklinde bir pürüz çıktı. Kiralık istiyor Galatasaray Assignon'u. Yani hani e, zorunlu satın almak istemiyor, oyuncuyu denemek istiyor. Ya kardeşim hani bu scout transferiydi, oyuncuya rapor verilmişti. Neden Galatasaray bunu kiralamak istiyor? Bu Angelino gibi yaşı da bir tık daha ileride bir oyuncu değil ki. Bu madem scout transferiydi, beş milyon euroya da düştü. Neden Galatasaray almıyor o zaman? Galatasaray pazarlıklarını evet sürdürüyor Assignon için. Ancak Assignon öncelik değil. Bu benim kendi bilgim. Başkalarının e, verdiği bilgi kendine. Assignon için Galatasaray pazarlıklarını sürdürüyor. on dört milyon eurodan kapı açıldı. Bunu tekrardan söylüyorum. Ve Galatasaray beş milyon euroya Rennes insin. Oradan var ya sırtında taşıyarak getirir Assignon'u. Yok beş milyon euroya inildi. Ancak Galatasaray ee, beş milyon euro inmesine rağmen biz kiralık alalım dedi vesaire, neyse yani. Ee, hani benim burada bunu söyleme sebebim de ne biliyor musunuz? Yani on dört milyon euro dedim diye günah keçisi ilan edilmem. Abi ben kendi bildiğimi söyledim. Benim herhangi bir e, şey gibi, örnek veriyorum X bir sayfa gibi kendimi Yalan haberlerle parlatma gibi bir niyetim yok. Ben burada tamamıyla sizlerle güven ilişkisi kurmaya çalışıyorum. Ki kendi kitlemden de ben o konuda memnunum. Yani bu konuda artık biraz patlama noktasına geldim. Yani ne yediği belirsiz, suratını bile bilmediğiniz e, saçma sapan sayfalara bu kadar güven duymayın abi ya. Çok enteresan enteresan işler. Bunlar sırf hit kazanmak için insanları kullanıyor. İnanılır gibi değil ya. Dedim ya işte geçen Twitter'da Sami Yen Haber bir parladı diye, diye o çocuğu gerçekten yine tebrik ediyorum. Herkes bir transfer duyumcusu oldu. Yani saçma sapan profil resmi olmayan adamların ne dediğine güvenip on dört milyon euro dedim diye bana küfür eden tipler var ya. <laughs> Bu konuda biraz dolmuştum, siz de kusura bakmayın. Gelelim Assignon konusunu geçelim şimdi. Tekrar söylüyorum, on dörtten kapı açıldı, pazarlıklar sürüyor. beşe beş oldu, kiralık istemiyor Galatasaray diyorlar. beşe insin anında alınır. Bu arada oyuncu gelmek istiyor Galatasaray'a. E, fiyat da düşme olacaktır. Fakat aynı sol bek transferi gibi yine aynı yere geliyorum. Galatasaray ligi bilen hazır bir oyuncu istiyor oraya. Yani bu da bir aydır söylediğim iki isim. Leo Dubois, Zeki Çelik. Leo Dubois için Başakşehir'in para istemesi normal. bir nokta sekiz milyon euroluk bir beki bedava oynatıyorlar. Ve oraya transfer yapmaları gerekecek. Ve doğal olarak diyorlar ki bari hani e, para verin biraz, biz transfer yapalım oraya. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Dubois zaten sol beki yedekliyor. Tamam, sağ bek de ana oyuncu olacak. Kazımcan Karataş'ı kiralık verin. Mesela geçen maçta sol bek oynattılar. Duarte'yi sağ bek oynattılar. Kazımcan'ı kiralık verin Başakşehir'e. Ki böyle bir ihtimal de gündeme gelebilir önümüzdeki günlerde. Kiralık verirsiniz Kazımcan'ı. E, bu şekilde Başakşehir'in bek problemini de gidermiş olursunuz. Çocuk da orada deneyim kazanır. Yani Kazımcan'ın özgüveni çok kırıldı. Ben Kazımcan'ın kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Kazımcan'ı gönderin, o da deneyim kazansın. Barış Alper yedekler, Kaan Ayhan yedekler orada. Baktığınız zaman Rıdvan Yılmaz'ı. Yani Rıdvan Yılmaz geldiğinden bir senaryo çıkaralım. Rıdvan Yılmaz, Dubois. Süper Lig'i bilen iki tane hazır oyuncu sizin şu an Fenerbahçe ile e, şampiyonluk yarışında kazaya bırakacak bir e, transferiniz yok. Net transfer yapmanız gerekiyor ve e, Galatasaray'ın ben Boey'den gelen rakamı hemen ar vurup harman savurmayacağını düşünüyorum. Fırsat transferi olursa, bakın o da dediğime geliyor yavaş yavaş. Dedim ki hani bir Şubat'tan sonra artık hani böyle batan geminin malları, yine Zaniolo gibi bir e, fırsat transferi oluşursa Galatasaray sekiz on transferi yapar. Yoksa ben sağ bek ve sol bek transferi dışında Galatasaray'dan transfer beklemiyorum demiştim. Çünkü üç ekleme yapabiliyorsunuz. üç eklemeyi yaptınız sayın. Berkan Kutlu, Dubois, yani pardon Dubois <laughs> Allah söyletti. Berkan Kutlu sağ bek, sol bek.
üç. Avrupa ekleyeceğiniz üç. Yani çok çok iyi Zaniolo gibi bir adam getirdiniz, o zaman Berkan'ı yazmazsınız. E Sergio Oliveira'yı ben çıkaracaklarını e, düşünmüyorum bu saatten sonra. İhtimali düşürüyorum çünkü hani yabancı sınırıyla alakalı bir problem olmadığı sürece Rıdvan'ı alsanız zaten rahatlayacaksınız. Angelino gidiyor. Yabancı bir tane yerli geliyor. Oliveira dedi hani Mart'ta dönerim ben. Kulübe bir bu konuda bildirimde bulundu. Mart'ta dönerim ben. Hani ne askıya alın, hani ne de Avrupa'dan çıkartın. Ben gayet güzel geri döneceğim şeklinde. Hani bunu da buradan tekrardan altını çizeyim. üç ekleme yapacağınız yerde Okan Hoca kadronun bozulmasını istemiyor. İşte Ndombele gidecek, Tete gidecek, Ziyech gidecek. Abi bu üç tane adamı götürdüğünüz zaman nasıl dolduracaksınız yerini? Yoksa siz Avrupa'da başarı hedeflemiyor musunuz? Yani mantıksızlık var. Bir şeyler konuşulurken bir kere de şöyle acaba mantıklı düşünülse hani bu şekilde bir konuşmalar gerçekleşir mi diyorum ben. Neyse, e, sağ beki de konuştuk. Bu arada e, Cedric Soares, Arsenal'daki Cedric Soares hazır kıta. Sezon, sezon başında da bazı isimler için bunu kullanmıştım. Hatırlıyorsunuz Ndombele için, Van de Beek için. Hazır kıtaydı onlar. E, oyuncunun oynama alışkanlığı olmadığı için bakın şu an problemler çekiliyor ve bu sefer aynı hataya düşmek istemiyor Galatasaray. Cedric Soares hazır kıta, ancak hani e, son seçenek gibi bir şey Galatasaray'da. Yani Okan Hoca hazır olmayan bir oyuncu istemiyor. Onu belirtelim. Cedric Soares adaylar arasında ama son sıralarda anında Galatasaray şu dakika istesin Cedric Soares transferini bitirir. Tabi araya bu süreçte başka bir takım e, girip almazsa, siz bekletirken başka isimler de tabii ki de alabiliyor oyuncuyu. Sağ beki konuştuk. Sol beki konuştuk. Transfer gündemini konuştuk. Ayrılması muhtemel isimleri konuştuk. Başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Zeki Çelik'e de hemen gelelim. Ben şöyle Galatasaray'ın sağ bek adaylarını bir sıralama yapsam, E, ihtimal ve gidişat açısından. Bire Leo Dubois'u koyuyorum. İkiye Zeki Çelik'i koyuyorum. Assignon'u bir arkalara koyuyorum. Çünkü Assignon bonservis konusunda istenilen seviyelere düşülürse olacak bir isim. Ee, Zeki Çelik'le alakalı da biraz bilgi verelim. Zeki Çelik'le alakalı burada Daniele De Rossi'nin raporu önemli. Biliyorsunuz bir teknik direktör değiştirdiler. Mourinho döneminde kafa şuydu. Yani Zeki Çelik'i kadroda tutalım ama ederi kadar bir teklif gelirse okey. E şimdi Galatasaray Boey'i satınca Roma cephesi de e, istediği kadar nakiti koparabilme peşinde. E Galatasaray Zeki Çelik'i kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Opsiyonlu bir şekilde. Ancak hani Roma biraz daha burada nakit taraftarı, bonservis taraftarı. Roma'nın inadı kırılırsa, Dubois olmadı diyelim, Zeki Çelik ismi içinde denemeler devam edecek. Benim Bir aydır transfer dönemi neredeyse başladığından beri görüşüm ve bilgilerim hala aynı. Galatasaray'ın sağ bekte ilk seçenekleri Dubois, Zeki Çelik. O zaman Antep maçı ile ilgili de konuşalım. Antep maçına bir muhtemel on bir verelim. Sizlerden de skor tahmininizi isteyelim. Antep maçı için muhtemel on birim. Kalede Muslera. Şurada hemen bir Boey diyorduk sağda. Ancak e, orası artık Barış Alper Yılmaz olacağını düşünüyorum ben bu karşılaşmada. Ya da tam tersi, yani beklerde bir değişim olabilir. Kaan sağ, Barış sol olabilir. E, beklerin ben gene Barış'la Kaan'da olacağını düşünüyorum. Stoper ikilisi Nelson, Davinson, Abdülkerim sakat. Orta sahanın ortasında geçtiğimiz maçta Okan Hoca'dan bekliyordum ama olmadı. Acaba bu maç olur mu diye beklemiyorum değil. E, Demirbay Torreira diyelim ancak orada Ndombele ihtimalinde konuşalım. Kanatlar Zaha, Kerem Aktürkoğlu, e, forvet arkası Mertens ve ben bu maçta artık Mauro Icardi'nin ilk on bire döneceğini düşünüyorum. Muhtemel on birim bu şekilde. İlerleyen saatlerde bu saydığım on birden farklı bir değişiklik olursa ben sizi topluluktan bilgilendiririm. Diğer konuları konuşurken Lucas Torreira'yı konuşuyorduk. E, Lucas Torreira ile Galatasaray nikah tazeliyor. Sabah gazetesinden sevgili Mehmet Özcan'ın haberi, e, Mehmet abinin haberi. E, detayları verelim. dört milyon euro imaj hakları ile birlikte Lucas Torreira artık Galatasaray'dan para kazanacak. Ki takımda oynamayan Ndombele bile üç milyon euro civarı bir rakam kazanırken e, bakıyorsunuz Icardi on milyon euro kazanırken, yani geçen sezondan beri pır pır çalışan Lucas Torreira'nın iki nokta sekiz milyon euro kazanmasını ben çok etik bulmuyordum zaten. Hani bunu da hep konuşuyorduk. Torreira'ya yeni sözleşme lazım, Boey'e yeni sözleşme lazım diye. Boey zaten gitti. Torreira'ya bu jestin yapılması gerekiyordu. Takımın e, maaş skalası bu arada çok arttı. O yüzden ilerleyen seviyede e, Galatasaray'ın daha fazla sponsora ihtiyacı olacak ve Galatasaray'ın bu maaş skalasıyla her sene Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi şart. Onu da buradan söyleyelim. Torreira bu rakamı hak ediyor, evet. Fazla mı? Türkiye şartlarında fazla, ancak bu takımda bu maaş skalasında Torreira'nın dört milyon euro alması gayet normal. Helal hoş olsun. Torreira bu parayı sonuna kadar hak ediyordu diyelim. Ee, gündemimizi tamamlayalım. Maçla ilgili skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.